Özellikle kantinlerdeki yiyecek ve içeceklerle alakalı mevzuatın ve Milli Eğitim Bakanlığı genelgesinin uygulanmadığını yıllardır bu ekranlardan haykırıyorum. Haykırıyoruz, ulusal basında haykırıyoruz, defalarca konuşuyoruz. Bir çocuğumuzu da kaybettik biz bu süreçte. O zamanki bakanlar çıkıp sorumluluk aldılar, kabul ettiler. Okul gıdası logosu adı altında bir düzenleme yaptılar. Ve bakın şaka değil değerli izleyenlerim. 5 yıldır bu düzenleme, bu abur cubur lobilerinin, palm yağı lobilerinin, nişasta bazlı şeker lobilerinin, bunlardan köşeyi dönüp zengin olan iş adamlarına dönüşenlerin lobilerinin bunların etkisiyle yürürlüğe bile giremedi. Şimdi bu olayda geçen hafta normalde o kantinde satılmasının şu anda yürürlükte olan Milli Eğitim Bakanlığı mevzuatına göre mümkün olmayan Ekler isimli bir pasta yiyen 5 öğrencinin zehirlenmesi. Bakın şaka yapmıyoruz. Bakın bu olaylar çok ciddi. Buna benzer haberleri yıllar önce aldık biz. Mert Yağız'ın ölüm haberi bundan farklı değildi ki. Basit bir şey değil. Burada temelde 5 yıldır hiçbir şeyin değişmediğini, bir sistemin kesinlikle değiştirilemediğini net olarak görmüş oluyoruz. Ben buradan tüm yetkililere çağrı yapıyorum. Bu zehirlenmeyi çok büyük bir olay olarak kabul edin. Bu 5 öğrencinin hayatta olduğuna şükredin ve bu 5 öğrencinin ailelerinin normal standart bir ülkedeki gibi bugün sizden hesap sormadığına şükredin. Ki bence sorulmalı ve sorumluluklarınızın farkına varın.